Bugün çocukların en sevdiği kornişon turşusunu evimizde yapacağız. Hem de beş dakikada. Sarımsağın o aroması, vitamini, yani bu, bu bence bir antibiyotik etkisi bile gösteren bir şey. Şurada da bir minik turşu varmış. O miniği Zeynep yer belki. Biz turşuyu çok seviyoruz. Özellikle bu salatalık turşusunu, yani bilinen dilde kornişon turşusunu çocuklar böyle çerez gibi yiyorlar. Gördüğünüz gibi burada bolca bu kışı götürecek kadar turşumuz hazır bekliyor. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Çok çok basit. iki kilodan yapacağım. iki kilo salatalık turşusunu şu anda pazarda bulabilirsiniz. Manavdan isteyince de halden getiriyorlar. iki kilo salatalık turşusunu çok iyi bir şekilde yıkamak lazım. Ama her şeyden önce bir işlem yapmamız lazım. O işlem de sterilizasyon işlemi. Ben sterilizasyon işlemini normal herhangi bir makineye ya da alete ihtiyaç duymadan suyu kaynatıyorum. Üzerine de narenciye sıkacağının üst tarafını koyup gördüğünüz gibi şişeleri ters çeviriyorum. Bu sterilize etmiş oluyor. Cam kavanozu kullanabilirsiniz. Önceden olan cam kavanozunuz varsa evde bunu kullanabilirsiniz bu işlemi mutlaka uyguladıktan sonra. Ama kapakları kesinlikle kullanmamızı tavsiye etmiyorlar. Kapaklar kesinlikle ve kesinlikle yeni alınmış olmalı ve kaynar suda en az üç dakika geçirmeli ki üzerindeki bakteriler yok olsun. Güzelce temizlenmiş olan kavanozlarımız turşu yapımına hazır. Zeynep'ciğim al bakalım. Önce turşularımız var. iki kilo demiştik. Bu turşuları şöyle güzelce içine boşaltıyoruz. Mümkün olduğunca aralık kalmayacak şekilde yerleştirebilirseniz çok ama çok iyi olur. Yerden kazanırız. Hem de sıkışık olduklarında daha iyi fermente oluyorlar. Yarıya kadar dolduracağım. Yarıya kadar doldurduktan sonra iki kilo turşu için, iki kilo kornişon için iki baş sarımsak kullanıyorum. Onların tamamını ayıkladık ve şöyle üstüne serpiştiriyoruz. Sarımsağın o aroması, vitamini, yani bu, bu bence bir antibiyotik etkisi bile gösteren bir şey. Ben burada defne yaprağı kullanacağım. Az önce başlangıçta gösterdiğim çıtırtıyı sağlayan şey defne yaprağı. Her bir kavanoz için bir tane defne yaprağı kullanacağım. Bunu doldurmaya devam ediyoruz. Hiç yer kalmayacak şekilde iyice dolduracağız. Boşluk kalmasın Zeynep'ciğim. Şöyle ben sana biraz yardım edeyim. Hmm. Turşular güzel olsun.
Şimdi turşunun olmazsa olmazlarından biri de kaya tuzu. Kaya tuzu uzun vadeli işlemlerde kullanılıyor bildiğiniz gibi ve bunu e, turşuda kullanmak en uygunu. Evet, şimdi gelelim sirke kısmına. Şöyle bir çay bardağı kadar üzüm sirkesi var. Kıvamı çok lezzetli oluyor. Şöyle güzelce içine boşaltıyoruz. Zeynep'inkini de koyalım. Hmm. Oh. Çok güzel oldu Zeynep'ciğim. Bekle orada. Ve sıcak suyumuz var. Bunu ben koyacağım Zeynep, tamam mı? Sıcak suyu şöyle şuraya gelecek kadar koyuyoruz. Bakın yine söyleyeyim, sık bir şekilde içini doldurmamız çok önemli. Çünkü o sıkışan yerde çok daha rahat bir şekilde fermente oluyor bütün turşular. Evet. Bunun kapağını kapatıyoruz. Az önce yaptığımız işlemlerden dolayı zaten rahat bir şekilde kapanıyor ve kendi kendine vakumlanmaya başlıyor. İşte bu kadar basit. Turşumuzu kurduk. Şimdi tek yapmamız gereken on dört gün beklemek. Üstüne tarih yazabilirsiniz. Böylece zamanından önce kesinlikle açmamanız gerektiğini de bilmiş olursunuz. Çok pratik bir yöntem. Değil mi Zeynep'ciğim? Şimdi sessizlik. Sessizlik. Hmm.
Salata.
Hmm. Hmm. Hmm.